Edinilen bilgiye göre M K babası Necdet K ile bilinmeyen bir nedenle tartıştı. Çıkan tartışma sonucu dışarı çıkan M K bulduğu ateş yakma jelini babasının arabasına döktü. Aracı ateşe vermeye kalkan şahsı gören vatandaşlar ise yüz on iki Acil Komuta Merkezi'ne bildirdi. Olay yerine çok sayıda polis ekibiyle itfaiye ekipleri sevk edildi.
Yani ben hasta olur diye. Sana bir şey olmaz diyor, sana bir şey olur diyor hayvan.
Dayının şey var ya, gülümse çocuk.
Şey çok komik ya, şu kendini yaklaşamadan barı ya, döküyor benzin tamam mı?
M K'nın otomobili ateşe vermesi üzerine çevredeki vatandaşlar yangına müdahale ederek söndürdü. Olay yerine gelen Bolu Belediyesi'ne bağlı İtfaiye Müdürlüğü ekipleri araçta soğutma çalışması yaptı. Babasının aracını yakan M K ise ifadesi alınmak üzere Emniyet Müdürlüğü'ne götürüldü.
Oo, oğlu yanında.
M K'yı arabayı yakarken gördüğünü söyleyen bir vatandaş, oğlu yaktı, yakarken gördüm, jelleri sıktı, çakmağı yaktı, arabanın etrafını komple döndü. Biz de olayı görünce hemen yüz elli beşi aradık diye konuştu.
Ben yüz elli beş aradım. Artı ondan sonra e, e, Yunuslar geldi. Ondan sonra ben telefonu kapattım.
Söndürüldü hemen herhalde.
Evet. Evet söndürüldü.
Var mı peki araçta hasar görebildiniz mi?
Boyada olabilir. Başka bir hasar yok arabada.
Oğlu mu yakmış?
Oğlu yaktı.
Siz gördünüz mü yakarken?
Gördüm.
Nasıl yaptı? Ne yaptı tam olarak?
Jelleri sıktı, çakmağını yaktı üzerine. Ara, arabanın etrafını komple döndü.
Hemen siz aradınız, gördünüz.
Önce benim, ara, bizim araba vardı. Şu karşıdaki pikap bizim.
Hmm.
Ford. Oğlan geldi arabayı aldı oradan. Ondan sonra adam başladı ateşlemeye.
Siz görüp hemen aradınız yüz on iki herhalde.
Evet, ben yüz elli beş aradım ben.
Eviniz mi burada?
yüz elli beş aradım ben. Ben karşıda oturuyorum ben.
Eviniz mi burada?
Ondan sonra ekip Yunus gelirse ekip verdim ben. Ekiplerimiz gelin geldi. Bırakabilirsiniz dedi.